Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplamında 24 adet villadan oluşan güzel bir sitenin içerisindeyiz. Şu anda tam havuz başında tanıtmaya başladım. Bu arada videoya başlamadan önce Hollanda'dan Hayriye teyzeme, Hollanda'dan tekrar İsmail Armut Beyefendi'ye ve Almanya'da değerli dostum Ali Bey'e buradan çok çok selam söylüyorum. Onları da burada ev sahibi yaptık. Tabii ben şu anda gerçekten gurur duyuyorum. Zamanında aldılar, fiyatları uygun aldılar. Şu anda sitenin tanıtımını yapmak için geldik. Bu da videomuzda vesile oldu. Değerli dostlarımızla selamlaştık burada. Sürekli takipçilerimiz tabii. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi site içerisindeyiz. Güzel yüzme havuzu, güzel peyzajı var. İnce uzun güzel bir havuz var. İki tarafında da çocuk havuzları mevcut. Son bir adet kaldı değerli arkadaşlar. Son bir adet, yaklaşık inşaatın yapımıyla bitimi bir yıl sürdü. Dolayısıyla hızlı bir satış oldu. Çünkü çok kaliteli güzel evler yapıldı burada. Tabii şu anda ben fiyatı söylersem belki kızarsınız. Ya zamanında bunun fiyatı buydu, niye böyle oldu? Hep söylüyoruz değerli arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Didim'de gayrimenkul alan sürekli kazanır. Yani sürekli gerçekten kazanır. Dolayısıyla burada da fiyat güncellemesi oldu. Yani son bir adet kaldı. Güzel bir bahçe alanı var. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bölme kısımları var, iki tane. Bunlar diğer villalara ait. Şu bahçe alanı bizim tabii. Tabii biz burada diğer müşterilerimize verirken buraları kış bahçesi olarak cam balkonla kapattık. Belki imkanımız olursa size göstereceğiz ama öncelikle biz şu anda villanın tanıtımını yapalım. Değerli arkadaşlar, birinci katı komple granit malzemeyle kaplamış, yani boyayla ilgili bir sorununuz kalmıyor. Biliyorsunuz burası denize yakın bir bölge. Yani İmbat Koyu'na 1,5 kilometre, Altınkum plajına 4 kilometre mesafede olan bir yer. Tabii deniz kıyısı olan bir yerde de boya çok çabuk deforme oluyor. Dolayısıyla arkadaşlarımız burayı yaparken birinci katı komple granit malzemelerle kaplamış. Hatta varanda kısmına da yarım mat şeklinde 60'a 60 güzel kaymayan cinste kalebodur yapmış. Geniş bir bahçe alanımız var görmüş olduğunuz gibi. Varanda alanına çıkacak bir sürgülü kapımız var. Tabii ben şu anda çelik kapıdan içeri gireyim. Son bir adet dediğim gibi İsmail Bey'in evi burası, işte Hayriye teyzemin evi karşısı, Ali Bey'in evi öbür tarafta. 24 tane tabii Didim'de fazla emlakçı var. Bize ancak 3-4 tane nasip oldu. Ve arkadaşlarımız da çok mutlu oldu. Çelik kapı burada. Şimdi anahtarına ulaşamadım. Ben sürgülü kapıdan giriyorum. Anahtar arka tarafta kaldı değerli arkadaşlar. Çünkü hava rüzgarlı biraz. Kapı çarptı. Sürgülü kapıdan girerken Hemen salon kısmına giriyoruz. Tabii çelik kapıyı buradan görüyorsunuz zaten. İsterse buradan da giriş yaparsınız, oradan da giriş yaparsınız. Aydınlık açısından güzel düşünülmüş buraya. İki tane sabit cam yerleştirilmiş. Bir de sürgülü kapımız var varanda alanın kısmına. Açık renk kullanılmış buraya. 120-60 granit malzeme. Tabii televizyon ünitesi şuraya düşünülmüş. Arkasında yine granit malzeme kullanılmış. Alçıpanla güzel kutucuklar yapılmış. Buraya istenilirse işte nasıl diyeyim yani tablo, çiçek, vazo tarzı bir şey yapabilirsiniz. Tabii çelik kapıdan girdiğimizde burada bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Yani çok amaçlı, çok kullanışlı, güzel dolaplarla yapılmış burası. Mutfak kısmına baktığınız zaman mutfak kısmen ayrı. Yani gömme bir mutfağımız mevcut değerli arkadaşlar. Burada mutfakta da gene balkona çıkış için güzel bir sürgülü kapı yapılmış. Aynı zamanda sineklikleri, otomatik panjurları hepsi mevcut. Tabii buzdolabı alanı buraya düşünülmüş. Bulaşık makinesi buraya, set üstü yani bankosuna granit malzeme düşünülmüş. Arkasına da keza öyle lake malzemeler kullanmış mutfak dolabına. Çok amaçlı, çok kullanışlı güzel dolaplar. Bu arada fırın yerimiz burası, set üstü ocak, davlumbaz yerimiz burası. Tabii tavan kısmına baktığınız zaman güzel spotlanmalar verilmiş. Yani bunları istediğin yöne çevirebiliyorsunuz. Çok da güzel ışık veriyor. Aynı zamanda 3 renk seçeneği mevcuttur. Yani anahtarı açıp kapattığınızda 3 rengi seçebilirsiniz. Sarı, mavi veya beyaz renk kullanabilirsiniz. Salon kısmımız bu şekilde. Bahçeyi tanıttık sizlere. İşte havuz alanını tanıttık. Şimdi üst kata çıkmadan merdiven altında güzel bir el yüz yıkama yerimiz mevcut. Tabi klozetimiz, işte Hilton dolabımız, aynı zamanda çamaşır makinesi yeri burada mevcut. Tabi yukarıya çıkacağız şimdi. Elektrik yok. Belki karanlık olabilir çünkü iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçmiş. Son bir adet değerli arkadaşlar. 24 adet villadan son bir tane. Hemen yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çıkarken geniş, ferah basamaklar mevcut. El tutamakları gene öyle. Spot lambalar verilmiş. Üst kata çıktığımızda 3 tane geniş, güzel yatak odaları mevcut. Hemen sol tarafımıza dönüyoruz. Birinci yatak odası. Birinci yatak odasının yatak başları şu şekilde döşenilmiş. Tabii spot lambalar verilmiş. Güzel bir pencere konulmuş. Çift açılımlı değerli arkadaşlar. Televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Hakikaten güzel bir işçilik, iyi bir emek vermişler buraya. Tabii devam ediyoruz. Hemen İkinci yatak odamıza giriyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Çamsa'nın laminat parkesi döşenmiş. Gene spot lambalarımız var. Hem balkona çıkış kapımız hem de penceremiz mevcut. Ebeveyn banyolu demiştim. Hemen ebeveyn banyonun içerisine girelim.
Karanlık olabilir ama 1 metreye 1 metre şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Klozet buraya, Hilton dolabı, üzerinde led lambamız mevcut. Tabii en önemlisi de banyonun içerisinde pencere olması değerli arkadaşlar. Çünkü sıcak suyundan buhar falan yani sıkıntı veriyor. Burada pencereyi açabiliyorsunuz. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Değerli arkadaşlar, şimdi 3. odaya geçiyoruz. Balkonu gösterdiniz mi Sinan Bey? Hemen burada da bir balkonumuz var. Havuza cepheyiz değerli arkadaşlar. Geniş bahçeli güzel bir villa. Yeteri kadar balkonumuz mevcut. <coughs> Evet, şimdi üçüncü odamıza geçeceğiz. Üçüncü odayı tanıttıktan sonra değerli arkadaşlar şey yapacağız. Genel banyomuzu tanıtacağız. Gene Çamsan'ın laminat parkesi değerli arkadaşlar. Geniş, ferah bir yatak odası. Klima tesisatları duvarların içerisine gömülmüş. Her odada televizyon sistemlerimiz mevcut. Tavan yüksekliği basık değil değerli arkadaşlar. Keşke ışık olsaydı, elektrik olsaydı daha net bir şekilde görmüş olacaktınız. Tabi laminat parkenin rengini de çok güzel seçmiş. Antresit gri süpürgeliklerle beraber gayet güzel, gayet hoş olmuş. Şimdi <clears throat> esasen ben hatta telefon ışığıyla açayım da belki bu şekilde görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi burada gene çok güzel temper camla güzel bir duşakabin alanımız var. Klozet alanımız burada. Güzel bir Hilton dolabımız mevcut. Üzerine mermerit yapılmış değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi yeri hem aşağıdaki tuvaletin altında hem buraya yerleştirilmiş. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir banyo değerli arkadaşlar. Karanlık keşke olmasaydı. Şimdi hemen karşı tarafa gidip videomuzu sonlandıracağız. Değerli arkadaşlar, videonun başında İsmail abime selam söylemiştim. Hayriye teyzeme, Ali abime selam söylemiştim. Hakikaten burada çok güzel kar ettiler. Güzel yer aldılar. Çok da mutlular. Tabii fiyatlar da prim yaptı. Hani geçen gün aynı eve, özellikle İsmail Bey'in evine müşteri çıktı. Kendisini aradım. Abi dedim, yani güzel bir para kazanıyoruz. Satalım mı dedim. Yok Miraç, ben mutluyum. Çevreyi tanıdım. İşte site sakinlerini tanıdım. Hepsinden bir arkadaşlığımız oldu. Ben artık orayı satmak istemiyorum. Hayatımın geri kalan kısmını, yaşamımı orada sürdürmek istiyorum. Tabii burada alan kişiler genellikle yurt dışında değerli arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin ekonomi açısından biliyorsunuz, yani çok böyle lüks yerler değil de normal daire falan verebiliyoruz. Ama Avrupalı geliyor işte yıllarca o yorgunluğu gelip burada güzel bir site içerisinde tatilini Yapıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla İsmail abi vermedi. Şu anda son bir adet villa. Tabii fiyatı da güncellendi. Bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, liste fiyatımız 2 milyon 200 bin TL. Değerli arkadaşlar, liste fiyatımız son bir adet. Yani 24 adet villadan oluşan güzel bir sitenin içerisindeyiz. Büyük olimpik yüzme havuzu, 3+1 açık mutfak, ebeveyn banyolu güzel bir villa değerli arkadaşlar. Fiyatına gelince fiyatı 2 milyon 200 bin. Tabii bu liste fiyatı değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz bu yeri beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Tabii pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.